Geçen günkü videomuzda belirttiğimiz gibi bu videonun konusu Almanya meslek maaşları olacaktır. Ama öncesinde biraz Almanya'dan bahsedelim. Almanya, Avrupa'nın en gelişmiş ülkelerinden biridir. Ülkenin yüksek yaşam standardı, modern ve gelişmiş ekonomisi, kültürü ve tarihi turistik mekanları ile dünya çapında bilinir. Almanya, dünya çapında saygın eğitim kurumlarına ev sahipliği yapar ve dünya çapında birçok alanda inovasyonlara öncülük eder. Almanya, bir sosyal devlet yapısına sahiptir ve vatandaşlarına çok sayıda sosyal hizmet sunar. Ülkenin sağlık hizmetleri dünya standartlarındadır ve herkesin yararlanabileceği hizmetler içerir. Ayrıca, Almanya'da çok sayıda yeşil alan, spor alanı ve hobi faaliyetleri için alanlar bulunur. Almanya ekonomisi, dünya genelindeki en büyük ekonomilerden biridir. İhracata dayalı bir ekonomiye sahip olan Almanya, özellikle otomotiv, makineler ve kimya endüstrisi gibi sektörlerde liderdir. Almanya'nın işsizlik oranı son derece düşük ve ülke, yüksek gelirli bir yaşam standardı sunar. Almanya, çeşitli kültürel etkinlikleri, festivalleri ve tarihi turistik yerleri ile ünlüdür. Münih, Frankfurt, Hamburg ve Berlin gibi büyük şehirler, dünya çapında turistlerin ilgisini çeker. Ayrıca, ülkenin kırsal bölgelerinde de turistlerin ilgi çekebileceği çok sayıda güzel köy, kale ve doğal alan bulunur. Sonuç olarak, Almanya, gelişmiş bir ekonomiye, yüksek yaşam standardına, sağlık hizmetleri ve sosyal hizmetler gibi vatandaşlarını düşünen bir devlet yapısına sahiptir. Ayrıca, kültürü ve tarihi turistik yerleriyle dünya çapında ilgi çeker ve turistler için birçok seçenek sunar. Ülke nüfusunun çoğunluğu orta yaş üstü insanlardan oluşuyor. Almanya'nın başkenti Berlin'dir, aynı zamanda ülkenin en büyük şehridir. Almanya, geniş ekonomisiyle vatandaşlarına yüksek bir yaşam standardı sunuyor. Son yıllarda işsizlik oranını yüzde dörte indirdi ve istihdam sorunlarını çözmek için çalışmıştır. Almanya, geniş ekonomisiyle vatandaşlarına yüksek bir yaşam standardı sunuyor. Son yıllarda işsizlik oranını yüzde dört indirdi ve istihdam sorunlarını çözmek için çalıştı. Almanya'da işçilerin çalışma saatleri haftada otuz sekiz saattir. Haftada otuz sekiz saatten fazla çalışan işçilere fazla mesai ücreti ödenir. Asgari ücretin altında işçi çalıştırmak yasaktır. Nitelikli ve eğitimli çalışanlar çalıştığı süre boyunca çeşitli eğitimler alarak ücretlerini arttırabilmektedir. iki bin yirmi üç Almanya asgari ücret verilerine göre saatlik on iki eurodur. Gelelim Almanya meslek maaşlarına. Vasıfsız bir personel aylık bin beş yüz elli yedi, fabrika işçisi iki bin yedi yüz elli altı, güvenlik görevlisi iki bin doksan altı, garson iki bin üç yüz seksen dokuz, elektrikçi iki bin dokuz yüz dört euro kazanır. Almanya'daki bazı sağlık çalışanları ise Eczacı iki bin ile dört bin, doktor iki bin sekiz yüz ile üç bin yüz, uzman doktor dört bin iki yüz ile dört bin yedi yüz euro arasında bir para kazanır. Öğretmen üç bin, mühendis üç bin altı yüz ile dört bin, makine mühendisi üç bin dokuz yüz ile dört bin üç yüz arasında aylık para kazanır. Almanya'da ortalama kiralar beş yüz eurodan başlayıp bin yüze kadar gidebilmektedir. Bu kira fiyatları şehirlere ve semtlere bağlı olarak değişiklik göstermektedir. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.